Arkadaşlar hepinize merhabalar. Matematiğin ilacı AYT kitabında polinomların birinci testinin çözümlerini sizler için yapmaya çalışalım. Hazırsanız birinci soruyla başlayalım. Yukarıdakilerden hangileri bir polinom belirtir diye sorulmuş. Bakın burada ben polinomun genel tanımını da bir yazmak istiyorum. Px ifadesi eşittir an çarpı x üzeri n artı an eksi 1 çarpı x üzeri n eksi 1 artı şöyle nokta nokta diyeyim a1 çarpı x artı a0 şeklinde polinomların genel tanımını biliyoruz. Peki buradaki an, an eksi 1, a1, a0 ifadelerine biz ne diyoruz arkadaşlar? Polinomun katsayıları. Bu katsayılar reel sayılardan oluşabiliyordu. Peki polinom olma şartımız neydi? X'in kuvvetlerinin doğal sayı olmasını istiyorduk. Peki doğal sayılar neydi? Doğal sayılar yazamadığım N harfiyle gösteriyorduk. Doğal sayılar 0, 1, 2, 3 nokta nokta böyle sonsuza kadar devam ediyordu. O zaman gelin yukarıdaki ifadeleri şimdi polinom mu değil mi inceleyelim. Bakın burada x'in kuvvetlerine baktığım zaman 3, 2, bunu da şöyle düşünebiliriz. X üzeri 0'mış gibi. Bakın 3, 2, 0 hepsi bir doğal sayıdır. O zaman polinom olma şartını bozmayacağı için biz px'e polinom diyebiliriz. Hemen qx'e geçeyim. Qx ifadesinde bakın burada dikkat edersek x kare var. Yani bu iki ifadesi doğal sayı. Yine x'in kuvvetine bakıyorum. X'in kuvveti 1. Burada da 1'i de şöyle x üzeri 0'mış gibi düşünürsek hepsi yine bir doğal sayı belirttiği için bu da bir polinom belirtecektir. Önündeki katsayılar reel sayı olabilir demiştik. Polinom olma şartını bozmayacaktır. O zaman ikinci öncül yani qx polinomuna, qx ifadesine de bir polinom diyebiliriz. Hemen hx'e bakalım. Bakın burada x üzeri 1 var. Yalnız kök x ifadesine baktığımız zaman biz kök x'i şöyle yazabilir miyiz? X üzeri 1 bölü 2 şeklinde. Peki buradaki 1 bölü 2 sayısı bir doğal sayı olmadığı için biz buna ne diyeceğiz? Sen polinom olamazsın diyeceğiz. O zaman bu ifademiz polinom değildir. Üçüncü öncüle bakalım. Bakın buradaki rx ifadesi direkt 4'e eşitmiş. Biz buna sabit polinom diyeceğiz. İsterseniz şöyle de düşünebilirsiniz. X üzeri 0 gibi 0 da bir doğal sayı olduğu için o zaman rx ifadesi de bir polinomdur. Yani polinom olan ifadelerimiz 1, 2, 4 olan D seçeneği olacaktır. İkinci sorumuza da bakalım. Yukarıdakilerden hangileri bir polinom belirtmez diye sorulmuş. Bakın polinom belirtmesi için x'in kuvvetlerinin doğal sayı olması gerekiyordu. Hemen px'e baktığım zaman 2 bir doğal sayı fakat eksi 1 sayısı bir doğal sayı olmadığı için bu ifademiz ne olacak? Polinom belirtmez arkadaşlar diyebiliriz. Hemen qx'e geldim. Yine x'in kuvveti 1. Tamam, bunda sıkıntı yok. Ama 2 bölü 3 ifadesi bir doğal sayı olmadığı için bu ifademizde bir polinom belirtmeyecektir. Yani qx de polinom değildir diyebiliriz. Peki üçüncü öncüle bakalım. Hx'e 2 bölü 3 sayısı bir sabit sayıdır. İsterseniz şöyle düşünebilirsiniz. X üzeri 0. X'in kuvveti doğal sayı. Önündeki katsayı biz reel sayı olsun istiyorduk. Sıkıntı yok. 2 bölü 3 bir reel sayıdır. O zaman üçüncü öncül bir polinom belirtti. Yalnız bize belirtmeyenleri soruyordu. O zaman doğru cevabımız 1 ve 2 olacaktır.
Üçüncü sorumuza da bakalım. Polinomu için ifadelerinden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Burada birinci öncüle baktığımız zaman px'in derecesi 3'tür. Derece demek x'in kuvveti en büyük olduğu demekti arkadaşlar. Bakın burada kuvvetlerine bakıyorum. Burada 3 var, 2 var, 1 var. Şunu da şöyle x üzeri 0'mış gibi düşünebiliriz. En büyük olan ifademiz 3 olduğu için o zaman polinomumuzun derecesi evet 3'tür diyebiliriz. İkinci öncüle bakalım. Px'in baş katsayısı. Baş katsayı neydi? En büyük dereceli teriminin önündeki katsayı. Şimdi en büyük dereceli terimi x küp. O zaman bunun önündeki katsayımız kaçtır? Eksi 2. O zaman ikinci öncül için de doğrudur diyebiliriz. Peki px'in sabit terimi. Bize verilen px polinomunda sabit terimi bulmak için biz x gördüğümüz yere ne yazıyoruz arkadaşlar? 0. Bakın burada x gördüğümüz yere 0 yazarsak 0 çarpı eksi 2'den gidecektir. Burada yine 0 yazarsam yine gitti. 0 yazarsam yine gitti. O zaman sadece 7 sayısı kaldı. Polinomun sabit terimi içinde 7'dir diyebiliriz. Doğru cevabımız 1, 2, 3 olacaktır. Dördüncü soruda bize px polinomu için ifadelerinden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Birinci öncüle baktığımız zaman px'in baş katsayısı 3'tür diyor. Baş katsayı ifadesi için en büyük dereceli terimin önündeki katsayıya bakıyorduk. Bakın burada en büyük dereceli terimimiz dikkat edersek 3. Bunun önündeki katsayımız 1 olduğu için biz px'in baş katsayısına 1 diyeceğiz. Yani 3'tür ifadesi yanlıştır olacaktır. İkinci öncüle bakalım. Px'in terim sayısı 2'dir. Evet arkadaşlar, bakın burada iki tane terimimiz var. Birisi x küp, diğeri de eksi 2x ifadesi. O zaman bu ifade için doğrudur diyebiliriz. Px'in katsayılar toplamı. Katsayılar toplamı için ise x gördüğümüz yere 1 yazıyorduk. Yani P1 ifadesini istiyorduk. Bakın burada x gördüğümüz yere 1 yazarsak 1'in küpünden 1 gelecektir. Burada ise 1 yazarsam eksi 2 gelir. 1 eksi 2'den doğru cevabımız eksi 1 gelir. Yani 3. öncül için de doğrudur diyebiliriz. Doğru cevabımız 2 ve 3 olacaktır. Beşinci soruda eşitliği ikinci dereceden bir polinom belirtmektedir. Buna göre m artı n toplamı kaçtır diye sorulmuş. Eğer ikinci dereceden bir polinom belirtmek istiyorsak arkadaşlar bakın buradaki x küplü terimi yok etmeliyiz. O zaman önündeki katsayıyı gelin 0 yapalım. Yani m eksi 2 ifadesi eşittir 0 olsun. Buradan m değerini 2'yi karşıya gönderirsem 2 olarak bulmuş olurum. Burada baktığımız zaman arkadaşlar bakın ikinci dereceden başka bir ifade yok. O zaman şuradaki kuvvetimizi 2 yapmamız gerekir. Yani n eksi 4 ifadesi eşittir 2 olmalı. Eksi 4'ü karşıya gönderirsem buradan n değerini de 6 olarak bulmuş olurum. Bize m artı n değeri sorulmuştu. 6 artı 2'den doğru cevabımızın 8 geleceğini söyleyebiliriz. Altıncı soruda eşitliği bir polinom belirtmektedir. Buna göre px polinomunun sabit terimi kaçtır diye sorulmuş. Bakın arkadaşlar polinom belirtmesi için x'in kuvvetlerinin biz doğal sayı olmasını istiyorduk. Yani 0 ya da 0'dan büyük değerler. O zaman gelin n eksi 1 ifadesinin büyük eşittir 0 diyelim. Bir de buradaki 1 eksi n ifadesi büyük eşittir 0 diyorum.
Buradaki eksi 1'i karşıya gönderdiğim zaman n değerleri büyük eşittir 1 gelecektir. Burada ise şöyle yapalım. Eksi n'i karşıya gönderelim. 1 büyük eşittir n. Şimdi bu iki eşitliğe baktığımız zaman n değeri ya 1'den büyük olacakmış ya da 1'den küçük. O zaman bizim burada seçebileceğimiz tek değer var. Yani n değerini 1'e eşitlememiz gerekir. Başka değer alamayız arkadaşlar. Şimdi gelin buradaki n değerleri yerine yazalım. 1 eksi 1'den x üzeri 0 gelecektir. Aynı şekilde buradan da 1 eksi 1'den x üzeri 0. X üzeri 0 ifadesi 1'e eşitti. O zaman biz px polinomunu şöyle yazabiliriz. Burası 1 olacağı için 4 kere 1'den 4 gelecektir. Burası da aynı şekilde 1'di. 2 çarpı 1'den eksi 2 gelecektir. Burada ise artı 3 ifademiz var. Bunları topladığımız zaman 4'ten 2 çıktı 2. 3 daha eklersem bize 5'i verecektir. Bu da zaten sabit polinom olacaktır. Yani px polinomunun sabit terimi de 5 geleceğini söyleyebiliriz. 7. soruda eşitliği birinci dereceden bir polinom belirtmektedir. Buna göre px polinomunun sabit terimi kaçtır diye sorulmuş. Eğer birinci dereceden bir polinom belirtmesini istiyorsak arkadaşlar, bakın buradaki x küplü terimi ve şuradaki polinom olmayı bozan kök x ifadesinin önündeki katsayıları 0 yapmamız gerekir. O zaman gelin bu ifadeleri hemen 0 yapalım. Yani m artı 2 ifadesi eşittir 0'dan. Buradan m değerini eksi 2 olarak bulmamız gerekir. Burada ise n-1 ifadesini 0 yapalım. N-1 eşittir 0'dan eksi 1'i karşıya gönderirsem n değerini de 1 olarak bulmuş olurum. Şimdi bunları yerine yazdığımız zaman gelin px polinomunu tekrardan düzenleyelim. Bakın burayı 0 yapmıştım zaten, burası gitti. Aynı şekilde burası da 0 olmuştu. Sadece diğer ifadelerimi yazıyorum. Buradan x kaldı. M değerini eksi 2 olarak bulduk. N değerini de 1. Onları da yerine yazarsam şöyle eksi 2 artı 1 gelecektir. Px'i tekrardan düzenliyorum. Eksi 2 artı 1'den burası x eksi 1 şeklinde gelecektir. Bize sorulan sabit terimi, biz bir polinomda sabit terimi nasıl buluyoruz? X gördüğümüz yere 0 yazıyoruz. Yani P0 değeri burada 0 yazarsam bize eksi 1'i verecek. O zaman doğru cevabımız B seçeneği gelecektir. 8. soruda eşitliği bir sabit polinomdur. Buna göre A artı B toplamı kaçtır diye sorulmuş. Bakın arkadaşlar, eğer sabit polinom olmasını istiyorsak biz x'li terimlerimizi yok ediyorduk. O zaman buradaki önündeki katsayısını gelin 0'a eşitleyelim biz. A artı 3 ifadesi eşittir 0 olsun. Buradan A değerini eksi 3 olarak bulmuş olurum. Burada ise x'li terimi yok etmek için kuvvetini 0 yapmalıyım. Yani b eksi 4 ifadesi eşittir 0 gelecek. Buradan b değerini 4 olarak bulmuş olurum. Bize sorulan a artı b toplamıydı. 4 eksi 3'ten buradan topladığımız zaman bize 1 verecektir. Doğru cevabımız C seçeneği olur. 9. soruda eşitliği bir polinom belirtmektedir. Buna göre n kaç farklı değer alır diye sorulmuş. Eğer polinom belirtiyorsa arkadaşlar biz kuvvetlerinin doğal sayı olmasını istiyorduk. Yani buradan n artı 1 değerinin büyük eşittir 0 olmasını ya da 5 eksi n değerinin yine aynı şekilde 0'dan büyük ya da eşit olmasını istiyoruz.
O zaman gelin burada şu artı 1'i karşıya gönderelim. Yani burada n değerleri eksi 1'den büyük ya da eşit gelecektir. Burada ise eksi n'i karşıya gönderirsem buradan 5 büyük eşittir n değerine gelir. Şimdi bu iki eşitsizliği birleştirdiğimiz zaman arkadaşlar bakın n değerini ortaya yazıyorum. N değerleri kimden büyük olacakmış? Eksi 1'den büyük olacak ve 5'ten de küçük ya da eşit olmasını istiyoruz. Peki burada alabileceğimiz değerler kimler var arkadaşlar? Bakın şöyle yazalım. Eksi 1'i alabiliyoruz. 0, 1, 2, 3, 4, 5 değerlerini alabiliyoruz. Bize kaç tane farklı değer alacağını sormuş. Burayı hemen sayalım. 2, 4, 6. Şöyle bir tane daha var. 7 tane değer alacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. 10. soruda bize eşitliği bir polinom belirtmektedir. Buna göre m kaç farklı değer alır diye sorulmuş. Bakın burada ilk önce şuradan başlayalım arkadaşlar. M eksi 3 ifadesinin biz doğal sayı olmasını istiyoruz. Yani m eksi 3'ün sıfırdan büyük ya da eşit olması gerekir. Buradaki eksi 3'ü karşıya gönderirsem m değerlerinin 3'ten büyük ya da eşit olması gerekir. İkinci olarak buradaki 12 bölü m ifadesinin yine bir doğal sayı olmasını istiyoruz. Yalnız bu sefer bir şartımız var. Buna da dikkat etmeliyiz. M değerlerini 3'ten büyük ya da eşit seçeceğiz. O zaman 12 bölü m ifadesi doğal sayı olacaksa mesela 12'nin böleni 3 var. Onu seçebiliriz. Yani m yerine 3 yazabiliriz. Peki 12'yi bölen aynı şekilde 4 sayısı da var. Bunu da seçebiliriz. Aynı şekilde 12'yi bölen 6 sayısı var. Bunu da seçebiliriz. 12'yi bölen bir de kendisi var. 12 yazabiliriz. Mesela 12 bölü 3 ifadesi bize 4'ü verecektir. 2 çarpı x üzeri 4 ifadesi gelecektir. Bu şekilde düşünebiliriz. O zaman m'nin alabileceği değerler 4 tane gelir arkadaşlar. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. 11. soruda eşitliği bir polinom belirtmektedir. Buna göre m'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır diye sorulmuş. Burada x'in kuvvetlerinin biz doğal sayı olmasını istiyorduk arkadaşlar. O zaman buradaki 18 bölü m ve 12 bölü m ifadelerini birer doğal sayı yapmalıyız. Gelin bunları bir yazalım. 18 bölü m ve 12 bölü m ifadelerini bir yazalım. Şimdi burada m'yi verdiğimiz değerler hem 18'i bölecek hem de 12'yi bölecek. O zaman biz negatif sayılar veremeyiz. Çünkü negatif verdiğimiz zaman kuvvetleri doğal sayı olmayacaktır. Pozitif sayılarla başlayalım. Bakın burada m gördüğümüz yere biz 1 yazarsak 18 bölü 1 ifadesi bize 18'i verir. 12 bölü 1 ifadesi de 12'yi verecektir. Aynı şekilde bakın burada 2 yazarsak 18 bölü 2 9'u verir. 12 bölü 2 6'yı verir. Yine bir doğal sayıdır. Devam ediyorum. M gördüğümüz yere 3 yazarsak 18 bölü 3 bize 6'yı verir. 12 bölü 3 de 4'ü verecektir. O zaman 3 de yazabiliyorum. Başka ne yazabilirim arkadaşlar? Bakın 6 verirsem 18 bölü 6 bize 3'ü verecektir. 12 bölü 6 da bize 2'yi verecektir. Bunun haricinde başka değerler veremeyiz. O zaman m'nin alacağı değerler toplamı 6, 3 daha 9, 2 daha eklersem 11, 1 daha eklersem doğru cevabımın 12 geleceğini söyleyebilirim arkadaşlar.
12. soruda polinomu sıfır polinomudur. Buna göre p kaç olabilir diye sorulmuş. Bakın arkadaşlar, eğer sıfır polinomuysa biz px eşittir şöyle 0 şeklinde yazıyorduk. Biz buna sıfır polinomu diyorduk. Şimdi sıfır polinomu olması için buradaki x'li terimleri yok etmeliyiz o zaman. Gelin buradaki x terimleri yok edelim. Bunun kuvvetini 0 yapalım. Yani m eksi 4 ifadesi eşittir 0'dan. Buradan m değerini 4 olarak bulmuş oluruz. İkinci olarak buradaki x'li terimi yok etmek için onu da şöyle yazalım. N artı 6 değeri eşittir 0 diyorum. Buradan n değerini eksi 6 olarak bulmuş olurum. Şimdi gelin bunları burada yerine yazalım ve şuradaki ifademizi tekrar düzenleyelim. Px ifadesi, bakın burada m değerini ben 4 olarak seçersem x üzeri 0 gelecektir. 3 çarpı x üzeri 0 bize 3'ü verir. Artı diyorum. Bakın burayı komple zaten 0 yapmıştık. Burası gitti. Buradaki m değerini yerine yazalım. M değerini 4 olarak buldum. N değerini eksi 6 olarak buldum. Artı p diyorum. Şimdi biz bu ifademizin 0 olmasını istiyoruz. O zaman gelin burayı toplayalım. 3, 4 daha 7, 6 çıkartırsam bize burası 1 verecektir. 1 artı p ifadesi eşittir 0'mış. 1 artı p eşittir 0'dan buradan p değerini eksi 1 olarak bulmuş olurum. Doğru cevabım A seçeneği olacaktır. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.